Svetlana.
Hangi otel?
<laughs> Evet. Rol çaldı bugün. Falcon Hotel. Evet, Svetlana. Günaydın.
Günaydın. <laughs> Çok iyi.
Nasılsın? Yine kahvaltıdayız. Falcon'dayız.
Да, у нас завтрак. На сегодня этого достаточно. Мы перекусим и дальше будем заселяться в номер.
Çok sevdiğimiz yumurta, simit, pankek, poğaça.
Как же без панкейков.
Yeterli düzeyde bir kahvaltı. Burası hem şehir hem bir tatil oteli. O yüzden birazdan genel alanları gezeceğiz zaten, göstereceğiz her tarafı. Kahvaltıyla başladık. Hem oteli tanıtacağız. Ondan sonra hem ne tür hizmet sunduğunu, nasıl bir fiyat performansı ve hizmet performansı olduğunu birlikte deneyimleyeceğiz. Afiyet olsun.
Приятного аппетита. Мы в отеле «Falcon», который находится в Анталии, в городе, в районе Лара. Городской отель, но здесь тоже есть какая-то инфраструктура. Мы сейчас на завтраке, взяли немного перекусить, симит, сыр, яйца, кофе, чай. Дальше мы заселимся в номер и пойдем на бассейн, посмотрим на море. Здесь очень красивое море, но специфические пляжи. Позже вы увидите.
Odaya geldik Svetlana.
Наконец-то, да.
Hadi bakalım.
Посмотрим.
Evet. Hoş geldin.
О, тут у нас сюрпризы.
Evet. Bir sürpriz yapmışlar odamıza. İkram. Meyve sepetiyle şarap ikram etmişler. Burası standart bir deniz manzaralı oda. Çok güzel bir manzarası var çünkü otel falezler üzerine kurulu. Birazdan göreceksiniz zaten. Müthiş bir manzara. Acayip eşsiz bir deniz var. Odanın kliması, ısıtması, soğutması gayet iyi ve yeterli. Birazdan Svetlana zaten detayları anlatacak. Yatak gayet konforlu, büyük. Çay, bitki çayı burada mevcut. Oda servisi menüsü görüyorum. Oda servisi menüsünü doğrudan açtığımda burada da bir otel uygulaması var. Teknoloji gördüğünüz gibi otellerde çok ciddi anlamda yayılmaya başlayan bir konu. Herkes temassız bir şekilde misafirine hizmet verip misafirine sunacağı bilgiyi, tüm detayı, onun misafirin otele aktarabileceği tüm istek, şikayet, talep gibi konuların hepsini gördüğünüz gibi artık temassız bir şekilde yapmaya çalışıyorlar. Bu detay da oldukça hoşuma gitti. Yatak testini birazdan yapacağım ama onun öncesinde bir manzaraya bakalım istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir manzara var. Buyurunuz.
Evet, burası standart manzaralı, deniz manzaralı oda. Birkaç farklı oda tipi var. Baktım, inceledim. Birkaç farklı oda tipi mevcut. Daha büyük, kalabalık, geniş aileler için aile odaları da var. Gördüğünüz gibi manzara mükemmel. Burası birazcık falezlerin üzerinde demiştim zaten de burası birazcık aynı zamanda koy gibi. Gerçekten çok mükemmel gözüküyor. Şu an denizde zaten çarşaf gibi. Birazdan orayı da deneyimleyeceğiz. Otelin direkt havuzuna bakan bir oda. Boş alanlar, çimler. Aynı zamanda şurada gördüğümüz gibi bir teras var. Şehrin göbeğinde Antalya Lara'da, Şirinyalı'da özellikle gezme, dolaşma, şehrin nabzını tutma, alışveriş yapma gibi bir takım ihtiyacı olan misafirlerin çok tercih ettiği bir otel. Fiyat performansı çok iyi. Aynı zamanda gördüğümüz gibi standart bir odası bile gayet konforlu. Aynı zamanda güzel bir görüntüye sahip.
Так, посмотрим, что здесь у нас в ванной. Отличный душ. Ничего не видно, правда. Проверим. О, напор. О, напор отличный. Фен. Ага. Отлично, волосы можно высушить. Так, здесь у нас есть косметика. Стандартный набор, гель для душа, шампунь, кондиционер для волос, мыло. Что у нас здесь в шкафу? Дополнительная подушка. Так, тапочки есть. Тапочки есть. Здесь у нас шикарный вид. Шикарный вид на горы, на море, на город. Как я уже говорила, отель городской, поэтому здесь видно жилые дома. И часть территории отеля, где есть бассейн, здесь пул-бар, и вниз позже мы пойдем на пляж. Там люди плавают, вода отличная, погода жаркая. И очень-очень красивый вид, мне очень нравится.
Evet, otelin falezler üzerine kurulu olduğunu söylemiştik. O yüzden otelin mimari olarak baktığımızda tepede falezlerin üzerinde bir yapı olduğunu görüyoruz. Ama aşağıda mükemmel bir deniz var. Burası hatta özel bir koy gibi düşünebiliriz. Tabii herkesin kafasındaki en büyük soru işareti ne kadar zamanda aşağı inilebiliyor? Şimdi inelim. Evet, platform aşağıda gözüktü. İnsanlar bayağı keyifli bir şekilde denize giriyorlar. Deniz de böyle çarşaf gibi. Normalde bu bölge birazcık dalgalı olabiliyor. Sonuçta burası bir falez bölgesi. Ama bugün müthiş, çarşaf gibi hastasıyız.
How long? 1,5 dakika. 1,5 dakika. Yani yukarıdan, otelden aşağıya denize inmek için, denize girmek için geçireceğimiz süre tam 1,5 dakika.
Мы спустились к морю, спустились к платформе. Спуск вниз по ступенькам. Мы шли ровно 1,5 минуты занял у нас спуск. Здесь есть ступеньки, но, с другой стороны, это такой себе спорт. После все включено, после all-inclusive. И сейчас протестируем море.
Evet, bu otelde bir dalış merkezi var. Birazdan bakacağız. Belki şu anda bir ekip dalan birileri vardır. Su çok güzel ya. Mükemmel gözüküyor. Valla bir denize girdik. Çok da iyi geldi. Serinledik. Kendimize geldik. Müthiş bir manzara var. Bugün müthiş bir deniz var aynı zamanda. Dediğim gibi burası falez bölgesi olduğu için denize girdiğimiz bu bölge gerçekten Antalya ortalamasına göre gayet serin bir su. Bir de bugün hava çok sıcak. Kaç derece? 42 var mı? Var herhalde. 42 derece falan. Çok sıcak. Şu an platformdayız. Burada dalış yapabileceğiniz bir alan var. Gidip daha öncesinde onlarla konuşarak, randevuleşerek serbest olarak buradan alıp seni götürüp dalış yapıyorlar. Platformda istediğiniz şeyleri içebiliyorsunuz. Manzaranın keyfini çıkarıyorsunuz. Bence çok başarılı. Özellikle hem şehir oteli olarak hem de tatil oteli olarak konumlanan Falcon aynı zamanda fiyat performansta da çok başarılı. Haliyle Antalya'ya gelip hem merkezde kalıp hem de böyle denize gireyim, alışverişe gideyim bir düşünceniz varsa burası gerçekten bunun için çok müsait bir otel. Ben seviyorum. Hoşuma gidiyor. Ben bu otelin doğasını, havasını, ambiyansını gerçekten seviyorum.
Evet, Falcon Hotel Antalya Lara deneyimini burada sonlandırıyoruz. Sabah kahvaltımızı yaptık, yemeğimizi yedik, denize girdik, havuza girdik. Bütün deneyim yaşayabileceğiniz alanları sizin için aslında test ettik. Arka tarafta bahsettiğimiz gibi denize girdiğimiz güzel bir koy var. Hatta burada birden farklı ve fazla plaj var diyebiliriz. Gayet de böyle eğlenceli bir ortam var şu anda. Fiyat performansı çok iyi. Şehrin içinde olmak isteyenler buraya her şekilde gelebilir. Şehir oteli olmasına rağmen, 12 ay açık olmasına rağmen her şey dahil sistemde çalışıyor. Bu deneyimleri yaşamaya ve yaşatmaya devam edeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına bu otelle alakalı sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.
И, конечно же, чтобы узнать больше информации об отеле, подписывайтесь на наш канал, на наши соцсети. Будет больше.
Turkish Turkish. Kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.